Naru'dan ulti geldiği gibi Ruveli sonra kaçmak zorunda kaldı.
Bir dakika, düştü.
Düştü bu arada Nidalee. Fabulous'un da canı bir hayli azaldı. Kadir kaçıyor oradan. Scarface arada hala hasar vermeye devam ediyor. Labirent düştü, ardından Ezreal düşüyor. Fabulous hala hayatta. Fabulous beni yıkamazsın.
Fabulous neler yaptın ya?
Yıkılmayan adam Fabulous.
Şekilde ittirip üstüne o baskın da geliyor.
O Elwind'i yakaladılar. Çok güzel bir oyun.
Çok güzel oyun. Çok güzel oyun.
Stomaged sıçrasına attı o kozayı ve skoru almayı başarıyorlar.
Mi? Umutsuz bir şekilde kozmik geçişe koşuyor.
Ruve, Ruve.
Yakalamayı başardı. Ruve de düşecek. Naru, Naru, Naru.
Eminiyor. Naru neler yaptı?
İnanılmaz bir hasar veriyor. Faba gitti skor ama hasarın çoğu Naru'dan geldi.
Zergsting.
Zergsting'in üzerine gidiyor. Tam kenarında duruyor Karadelin.
Son vuruş.
Son vuruşta geldi.
Vurdu.
ikide iki.
Gol oldu.
Bir kişiyi geri gönderirken iki kişiyi kule altına çekmeye başardı.
Oo!
Dumbledore çok güzel bir yerden bir itme attı orada. Ford çok az bir canlı üste dönmeyi başardı. Stomage'den sıçra vücut darbesi geliyor. Ama devamı gelecek mi? Dumble tutacak mı o mermiler artık? React'in çok az canı var. Sıçradı Dumble, skor almayı başardı. Ha, hala başaramadı. React'in pasifi orada devreye girdi. Buraya kadar da ittiriyor. Buraya kadar da bir kere daha Dumble'a gidiyor.
Şimdi Avenue Zeitnot'la birebir yapmak istiyor. Zeitnot'tan bu arada bir sıçra geldi. Avenue'nun ilk rotasyonu gidince Ezreal'a yem olmasından başka bir şansı kalmadı.